Faşizmin temellerini atanların başında Alman filozof Friedrich Nietzsche gelir. Yayıncısı Peter Gast onu dünyadaki en fanatik ateistlerden ve Hristiyanlık düşmanlarından biri olarak tanımlamıştır. Nietzsche, özellikle Hristiyanlık, İslam ve Yahudilikte ortak olan ahlak anlayışına büyük bir nefret duyuyordu. Nietzsche'nin sapkın fikirlerine göre bu ahlakın temeli olan şefkat, merhamet, tevazu, sevgi gibi kavramlar terk edilmeli ve bunun yerine savaşçılığı, acımasızlığı kabul eden sözde üstün insan ahlakı gelişmeliydi. Sert olun ve acıma hissini unutun diye yazıyordu Nietzsche. Çünkü kötülük insanın en büyük gücüdür. Nietzsche aynı zamanda ırkçıydı. İnsanların bir kısmının üstün insan olduğunu, diğerlerinin bunlara hizmet ve itaatle sorumlu olduğunu savunuyordu. Nietzsche'nin şiddet eğilimi ve ırkçı fikirleri, çağdaşı olan bir ideologla büyük benzerlik göstermekteydi. Charles Darwin. Daniel C. Dennett, Darwin'in Tehlikeli Fikri isimli kitabında bu iki felsefecinin ortak noktalarını şöyle yorumlar. Friedrich Nietzsche, Darwin'de çok kozmik bir mesaj bulmuştur. Eğer Nietzsche egzistansiyalizmin babasıysa, o zaman belki Darwin de bu felsefenin büyük babası sıfatını hak etmektedir. Darwinizm'den bu denli etkilenen Nietzsche, savunduğu ırkçı fikirlerle Nazi ideolojisi üzerinde çok büyük bir etki yarattı. Adolf Hitler onun adına özel bir anıt diktirecek, Alman gençliğinin Nietzsche'nin üstün ırk doktrinini öğrenebilecekleri bir eğitim merkezi ve kütüphanenin temelini atacaktır.
En az felsefesi kadar karanlık bir hayat süren Nietzsche, 44 yaşında bir akıl hastalığına yakalanmış ve giderek artan hastalık delirerek ölmesine neden olmuştur. Bu ibret verici son, tarih boyunca yaşamış tüm inkarcıların sonlarını hatırlatmaktadır. Küfürde büyük çaba harcayanlar seni üzmesin. Çünkü onlar Allah'a hiçbir şeyle zarar veremezler. Allah onları ahirette pay sahibi kılmamayı ister. Onlar için büyük bir azap vardır. Onlar imana karşılık küfrü satın alanlardır. Onlar Allah'a hiçbir şeyle zarar veremezler. Onlar için acıklı bir azap vardır. O küfre sapanlar, kendilerine tanıdığımız süreyi sakın kendileri için hayırlı sanmasınlar. Biz onlara ancak günahları daha da artsın diye süre vermekteyiz. Onlar için aşağılatıcı bir azap vardır.